Merhaba arkadaşlar. Dünkü ROM'u yükledim.
Hey. Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante.
Ama Netflix'te çalışmıyordu. Ondan hariç bir sıkıntısını da görmedim zaten. O yüzden o ROM'a inceleme yapmayı düşünmüyorum şimdilik.
Muy larga.
Videosunu atacağım.
Uh.
Onu indirmek isteyenler bana söyleyebilir.
Hey.
Linkini atarım.
Gigante.
Ama şimdi başka bir ROM deniyorum.
Hey.
Bu da EVOS e, Kasem S R'nin yaptığı kendi ROM bu da.
Let me take you to the zoo. Zoo, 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 zoo. Seré tu pantera negra.
Bunu deneyeceğim.
Look at you, look at you. Serás conmigo alegre.
Şimdi başlayalım o zaman.
Llevaré a la jungla. Jungla, la, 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 la. Vamos a jugar sin ropa. La trompa, pa, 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 pa. La trompa, pa, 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 pa. I like you, I like the way you do it, me gusta. I like you, es Ucrania está, no seas tan adusto. I need your love esta noche, hagamos let's go en tu coche.
Ve bazı arkadaşlar şunu soruyor. Ee,
Entremos en el bosque donde está muy oscuro.
diyorlar ki hani S D kart nasıl şey yapılacak falan, hani ROM'u nasıl yükleyeceğiz.
Es muy duro. Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante.
Bunun gibi bir kablonuz olsa şöyle taksanız O T G kablosu, tamam, hallolur.
Muy larga. Uh.
Yani ben böyle yapıyorum.
Hey. Gigante. Hey.
Bu açılsın, devam edelim.
No les tengo miedo a los grandes troncos. No tengo miedo de recoger hongos.
Evet arkadaşlar, Android yükseltiliyor diyor.
No les tengo miedo a los chicos rudos. Quita, quita, quita tus escudos.
Hala açılmadı.
Mírame, mira, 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 mira.
Bekliyorum.
Siénteme y escucho sin mentiras.
Açılsın, devam edelim. Ve arkadaşlar şunu unutmayın.
Rainforest, no estoy sola.
Kanala abone olursanız sevinirim.
Feel the tropical love, tenemos cuatro horas.
Bunun linkini de ben kendim atacağım arkadaşlara.
I like the way you move la trompa. Feel the rhythm of jungle bongo.
Yani
I like the way you kiss la boca.
abone olan arkadaşlara.
Let's play the game of love, nos toca. Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante.
Evet arkadaşlar, yüklendi. Şimdi
Uh, muy larga. Uh. Hey.
bunun linkini de isteyen arkadaşlar bana Instagram adresimden ulaşabilir.
Gigante.
Açıklama kısmına bırakacağım linkini.
Hey. Gigante.
Oradan bana ulaşabilirsiniz.
Hey.
Bunda fazla ayar gerekmiyordu. O yüzden yani, e, direkt açıldı. Şöyle şeyden yaparken bekleyin beş dakika.
Buradan bu ROM'un ee, yani bu ROM ee, şey orijinal ROM'a göre şarjı daha çok gidiyormuş. Öyle diyordu. Bakalım öyle mi? Bunu da deneyeceğim. İncelemesini yollayacağım. İnşallah Netflix bunda çalışıyordur. Yoksa gerçekten kötü olacak. Olmazsa o Netflix hani çalışmıyorduysa diğer ROM'da onu da bir gün deneriz inşallah. Bu Android sekiz nokta bir üzerine kurulu. J altı hmm, iki bin on dokuz mu iki bin yirmi modelinin üstüne. Daha bilmiyorum. Model böyle işte gördüğünüz gibi. Şu an benimkinde root var. Yani bunda ROM'un içinde otomatik root geliyor zaten. Gördüğünüz gibi. Hmm, bu Android dokuz mu lan yoksa sekiz diye biliyordum. Hemen bir bakalım. Gördüğünüz gibi Android sekiz. Ama üst tarafı aynı Android dokuza benziyor. Ya Android dokuz gibi yapmışlar. Bu Always On kesinlikle çalışmıyor. Buna inanmayın. Ekran görüntüsünü mü çekti, ne yaptı? Şimdi buradan ana ne yaptı? Ekranı kaydet. Yine var tabii ki burada. Ve arkadaşlar bunun da incelemesi kesinlikle gelecektir. Şimdilik görüşmek üzere. Kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bu ROM'u da isteyenler bana Instagram adresim üzerinden ulaşabilir. Ama unutmayın ki abone olanlara atacağım. Mesaj atmana sadece yani sadece mesaj atanlara değil.